Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Ve şimdi herkesi ekran başına davet ediyoruz. Evet, herkesi ekran başına davet ediyoruz. Neden? Çünkü konumuz ve konuğumuz son derece renkli. Make-up Sayın Emrah Elibol konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet Emrah Bey, nasılsınız?
İyiyim, biraz heyecan var. Tabii geçecek, aynen öyle geçecek.
Geçecek. Geçecek çünkü tamamen bize kendi mesleğinize ait detayları aktaracaksınız.
Tabii ki, memnuniyetle.
Esas biz heyecanlıyız çünkü birçok detayı öğreneceğiz, tekniği öğreneceğiz, neler yapmamız gerektiğini öğreneceğiz ve sonrasında daha güzel, daha bakımlı olacağız bu tekniklerle.
Evet.
Öncelikle Make-up Emrah Elibol'u tanıyabilir miyiz? Kimdir?
Tabii ki. Ben 27 yaşındayım. 9 yıldır bu mesleği yapıyorum. Aynı zamanda yarı konservatuvar bale yüksekokul mezunuyum. Aslında köküm sanattan geliyor.
Evet.
Fakat makyajı ve kalıcı makyaj bende daha ağır basıyor. Ya kalıcı makyajı çok çok seviyorum. İnsanları güzelleştirmek, onların aynaya baktığı zaman mutlu olması beni çok çok mutlu ediyor. Bu yüzden her zaman ve her şekilde kalıcı makyaj yapmaya devam edeceğim.
Harika diyoruz. Böylece şunu da öğrenmiş olduk ki kalıcı makyaj konusunda uzmansınız.
Uzmanım, aynı zamanda eğitmenim.
Aynı zamanda eğitmensiniz.
Evet.
Öyleyse her ikisinden de bahsedelim mi? Uzmanlık ve eğitmenlik.
Hı hı.
Her ikisini birden mixleyip neler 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 yapıyorsunuz dinliyoruz.
Ben biraz kalıcı makyajdan bahsedeyim isterseniz.
Lütfen buyurun.
Kalıcı makyaj aslında yani doğru adıyla mikropigmentasyon uygulamasıdır. Mikro, steril ve tek kullanımlık iğnelerle doğal olan organik boyaların, pigmentlerin doku altına aşılanması işlemidir. Bunun kalıcılığı cilt yapısıyla çok inanılmaz bağdaşıyor. Aslında semi permanent olarak geçiyor. Yani yarı kalıcı. Bunun nedeni ise vücudumuzun fizyolojik yapısı olan fagositozlar tarafından hücre alıyor pigmenti, parçalıyor ve yok ediyor. Dolayısıyla 6 ay ile 2 yıl kalıcılığı vardır. Tabii bu dokudan dokuya da farklılık gösterebiliyor.
Evet.
En önemli şeylerden bir tanesi bakım. Kesinlikle bakımı çok çok önemli. Kalıcı makyajı eğer gerçekten kullanmak istiyorsa, o görsel hoşuna gidiyorsa bakımını da yapmak durumunda.
Evet. Öyleyse bakımdan da biraz bahsedelim. Sonrasında zaten kalıcı makyaj tekniklerini, olmazsa olmazlarını, kimlere uygulanabilir, kimlere uygulanamaz, bütün bunları öğreneceğiz.
Tabii ki.
Buyurun.
Kalıcı makyaj Öncelikle yapıldıktan 3 gün boyunca, yapıldıktan sonra 3 gün boyunca kesinlikle su gelmemesi gerekiyor. Çünkü sudan mikrop kapılabilir.
Evet.
Düzenli olarak kremini kullanmak durumunda ve en önemlisi bu işi yapan uzmanın çok ciddi bir bilgiye sahip olması gerekiyor. Sebebi ise bu tıbbi bir işlemdir.
Evet.
Maalesef ki bazı yerlerde 2 gün 3 gün eğitim verilerek hiçbir şekilde yani direkt müşteri alınabiliyor. Fakat bunun pigmentolojisi var, anatomisi var, bunun cilt yapısı var. Bunları çok çok iyi öğrenmek gerekiyor. Çünkü insanlar devamlı işte kaşım kızıl oldu, gri oldu, mor oldu, yeşil oldu gibi çok fazla geliyorlar bize, tedaviye geliyorlar. Çünkü farklı yerde yapılıyor. Biz tedavi ediyoruz daha çok. Sebebi ise yapan uzmanın pigmentoloji bilgisinin yetersiz bulunmasıdır. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi hakikaten pigmentoloji ve insan anatomisi. Bunu bildikten sonra işlemler daha sağlıklı ilerliyor. Müşteriye de zarar vermiyoruz. O da mutlu oluyor. Biz de mutlu oluyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Çünkü olumsuz bir görüntü bu defa kişinin üzerinde çok daha büyük olumsuzluklara sebebiyet veriyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir şeyler güzel olsun diye yaptırmaya çalışırken çıkan görüntü daha da kötü oldu muydu?
Daha da kötü olunabiliyor.
Kendimizi kötü hissediyoruz. Gerçekten bu böyle.
Kesinlikle öyle ama hakikaten öyle. Çünkü insan aslında lüksü için veriyor.
Evet.
Kendisinin yani lüksü için para verip bu işlemi yaptırıyor. Mutsuz ayrılmaması gerekiyor.
Evet.
Eğer o parayı alıyorsan en iyi şeyleri kullanmak durumundasın.
Evet.
Bu en önemli şey. Benim fıtratımda müşteri ne olursa olsun mutlu ayrılacak. Ben onun mutluluğu için her şeyi yapıyorum dükkanımda. Yani her şey ona özel açılıyor. Her şey onun için tasarlanmış oluyor. İstediği şekiller, modeller, her şey onun istediği gibi oluyor. Ben nacizane uzman olarak ne olur ne olmazı müşterimle tartışıyorum. Belki istediği kaş, istediği eyeliner veya istediği dudak yakışmayacaktır. Ama doğrusunu söyledikten sonra çok ılımlı yaklaşılabiliyor. Çünkü bazı uzmanlar müşteriye bırakıyor.
Evet.
Yani hatta benim şöyle bir şey geldi başıma. Çok güzel bir bayan geldi ama kaşları o kadar güzel ki yani hiç yaptırılmayacak bir kaştı. Ve ben dedim ki hani çok güzel bir kaşınız var. Hani hakikaten çok mükemmel bir kaşı var. Evet, hafif bir uygulama yaptık. Çok kalıcı olmasını istemedim, mutsuz olmasın diye. Ve bana bir hafta sonra geldiğinde farklı bir yerde kaşının tamamını aldırıp, yani o vardır ya spak kaş, yaptırıp geldi. Ve inanılmaz ben mutsuz oldum onu gördükten sonra.
Evet, gerçekten de ciddi mutsuzluk kaynağı oluyor. Çünkü kalıcı makyajın bir anlamda insana getirisi de şu: sabah uyandığınızda evet, aynada kendinizi çok daha güzel görmek ve bir anda mutlu hissetmek.
Makyajlısın. Kesinlikle.
Ama olumsuz bir uygulamayla o mutsuzluk kat be kat artıyor diye düşünüyorum.
Çok çok fazla artıyor. Bir de şey var yani herkese kalıcı makyaj yapıyorlar. Hayır efendim, herkese kalıcı makyaj yapılamaz.
Evet.
Yani eğer kişide keloid hastalığı varsa, hemofilisi varsa, diyabet, kanser, gebelik dönemindeyse yapılamaz. Ama insanlar, bazı insanlardan bahsedeyim. Ya para alıp sırf para için yapılıyor.
Asla olmaması gerekiyor. Alerji testleri yapılması gerekiyor. Bana gelen müşteri ilk önce alerji testinden geçer. Uygun görülürse işleme alınır.
Evet.
Benim galiba en büyük kendimi törpülediğim yer burası. Çünkü herkese kalıcı makyaj yapmıyorum ben.
Ama çok doğru, çok doğru. Çünkü sonuç olumlu olacaksa evet yapılabilir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama sonuç olumsuzsa yapmamın hiç gereği yok. Para kazanmayayım, güven kazanayım.
Aynen öyle.
Bunu diyorsunuz.
En önemlisi bu. Her bir müşteri birçok müşteriye getirir. Bir tabir vardır. Bu çok doğru bir şey.
Evet, gerçekten de öyle. Peki kalıcı makyaj deyince bizim ilk aklımıza gelen ya eyeliner oluyor ya da kaş oluyor.
Kaş. Daha çok kaş geliyor.
Ama bunun dışında neler yapılabilir kalıcı makyajla?
Kalıcı makyajla vitiligo kapatma, yara izi kapatma, areola çalışmaları, alopesi çalışmaları, saç simülasyonu, kaş, eyeliner, dudak bunlar yapılabiliyor.
Evet.
Kaşta ben 3D ince kıl tekniği çalışıyorum. Yani kendi kaşınızdan dahi ayırt edemiyorsunuz kaşlarınızı. Çok doğal, inanılmaz derecede kalıcı bir işlem oluyor.
Evet.
Ama son zamanlarda 6D kıl tekniği diye bir şey çıktı. Onu da yapıyoruz. Fakat bana çok doğal gelmiyor. O yüzden ben 3D kıl tekniğini ve tozlamayı daha çok seviyorum. Dudakta asimetri bozukluğu varsa daha doğal bir görünüm elde etmek için uğraşıyoruz. Gözde de biliyorsunuz ki bazı bayan işte yuvarlaktır, badem isterler. Bunu kalıcıyla çok rahat elde edilebiliyor.
Evet. Peki işlem sürelerinden de uygulama sürelerinden de biraz bahsedelim mi ve acı hissediyor muyuz?
Tabii ki kesinlikle acı hissetmiyor. Çünkü tropikal anestezi uyguluyoruz ilk önce. Kaşı veya gözü veya dudağı uyuşturduktan sonra işleme başlıyoruz. Kaş 1,5 saat sürüyor. Eyeliner 2 saati buluyor. Dudak da aynı şekilde 2 saat sürüyor.
Evet. Aslında uygulama süreleri de çok da uzun değil.
Değil, aynen öyle.
Gerçekten de öyle. Düşünecek olursanız kuaföre gittiğimizde dahi işte tırnaklarımızdı, saçımızdı derken yaklaşık 2,5-3 saatimizi kaybetmiş oluyoruz.
Kesinlikle. 2,5-3 saati buluyor. Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ama sonunda güzelleşiyoruz.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
İşte bunda da kalıcı güzellik.
İşte en önemlisi bu. Ya bir bayan sabah kalkıyor, işe yetişecek, 3 saat, 4 saat alt makyajlarını yap, hata yap, sil vesaire, bunlarla uğraşmıyor.
Evet.
Makyajın var, sen en fazla üzerine bir şey koymak istersen senin bir dakikanı alıyor.
Evet.
Bu bayan için bence çok çok büyük bir şey. Çünkü vakitsizlik herkeste var.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Peki yeni yöntemler var mı uygulamalarda?
Nanoteknolojisi var.
Evet.
Nanoteknolojisi de mikro iğnedir. Çok çok insan kılı kalınlığında bir iğnedir. Daha doğal görünüm elde etmek istiyorsak bunu uyguluyoruz biz. Zaten benim de devamlı kullandığım iğnelerden bazılarını nanoteknoloji uyguluyorum. Ama bazı hanımlar da mesela kıl tekniğini sevmiyor. Daha vamp bir görünüm elde etmek istiyor. O zaman da blok tekniği var. Meşhurdur bu Arap kaşları vesaire.
Evet.
Onu uyguluyoruz.
Evet. Tüm uygulamaları bünyenizde yapabiliyorsunuz.
Tabii ki tüm uygulamaları yapıyoruz.
Bunlar yapmış olduğunuz uygulamalar.
Tabii ki.
Süreler de oldukça kısa. Bunun dışında bir de eğitimci kimliğiniz var.
Kesinlikle. Evet.
Bundan da bahsedelim mi?
Tabii ki.
Kimler eğitim alır? Pardon, çok özür dilerim. Şunu atladık. Kalıcı makyajı herkes yaptıramaz.
Hayır.
Herkese uygulamıyoruz dediniz.
Hayır.
Peki kalıcı makyajı kimler yaptırabilir, kimlere uygulanabilir?
Eğer kişinin yüzünde asimetri bozukluğu varsa, eğer aynaya baktığında mutsuz oluyorsa, makyaj yapacak vakti yoksa kesinlikle uygulanabilir.
Evet.
Sağlık problemleri de el veriyorsa hiçbir problem yoktur.
Evet. Bunun dışında bir de zaruri sağlık açısından bir takım zorluklar yaşamışsa bu kişilere de uygulanabilir mi kalıcı makyaj?
Test yapılması gerekiyor. Doktorlarından onay alması gerekiyor. Ondan sonra yapılabilir. Benim bir projem var. Ondan biraz bahsetmek isterim. Ben AIDS hastalarına ve alopesi hastalarına ücretsiz işlem yapıyorum.
Buyurun lütfen.
Çünkü onların morale ihtiyacı var, mutlu olmaya ihtiyacı var. Kesinlikle arayıp randevu aldıklarında hemen işlemi alıyorum. Hiçbir ücret talep etmiyoruz bunlardan.
Harika. Harika. Gerçekten de muhteşem bir proje diyoruz. Bu proje kapsamında eminim ki bu tür rahatsızlıklardan belki de hiçbir yere gidemeyip hiçbir şekilde destek alamayan hastalarımız diyelim moral bulacaklardır.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz onların adına.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi eğitimci kimliğinize geçelim mi?
Tabii ki. Ben masterclass eğitimleri veriyorum. Yani kişi farklı bir yerde eğitim almıştır ama yetersizdir. Daha iyi nasıl olabilirim düşüncesindeyse geliyorlar. Ben onun yani kalıcı makyajın mikropigmentasyon uygulamasının en püf noktalarına kadar öğretip mükemmel işler çıkarmalarını sağlıyorum. Çünkü bu iş o kadar kapsamlı, geniş bir iş ki bunun çok ufak, çok belki iğne ucu kadar püf noktaları var ama hayati püf noktalar bunlar.
Evet.
Bunları bilmedikten sonra yapılan işlemler mutlaka farklı çıkacaktır. Kişiyi kişiyi mutlu etmeyecektir.
Evet.
Bunları öğreniyorlar tamamıyla ve sertifika veriyorum onlara, masterclass sertifikaları veriyorum. Bunlar onu mutlu etmek açısından. Çünkü onların mutlu olması beni de çok mutlu ediyor.
Kesinlikle ve aynı zamanda meslek sahibi ediyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü meslek, hakikaten bu bir meslek ve belki de şimdiye kadar hiçbir şey yapmamış, hiçbir meslek alanında etkin olmamış bayanlar için, baylar için de çok farklı bir sektör, çok farklı ve güzel bir meslek dalı diyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Kesinlikle.
Örneğin ev hanımları bu eğitimlere katılabilir mi? Katılsa da süresi ne kadardır? Bu konuda da biraz destek verir misiniz, bilgi verir misiniz?
Tabii ki, tabii ki katılabilirler.
Zaten temelden başlayıp profesyonel yetiştirdiğimiz için herkes katılabilir. Maksimum süresi 3 ay sürmekte.
Evet.
Ben 10 gün veya 20 gün kadar eğitim vermiyorum. Daha teferruatlı, daha kapsamlı bir eğitim olduğu için 3 ay sürmekte. 3 ayın sonunda en profesyonel kadar kaşlar, gözler, dudaklar yapıyorlar.
Evet. Harika diyoruz. Bu 3 aylık eğitim süresince.
Aynen öyle.
Peki size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler?
Instagram adresinden takip edebilirler. Makeup Emrah olarak girdiklerinde bulabilirler. Telefon numaralarım var.
Evet.
Onlardan söyleyebilirim.
Tabii ki.
0538 496 0708 numaralı hattan arayıp randevularını alabilirler. Sorularını da sorabilirler WhatsApp yoluyla.
Evet.
Bu şekilde iletişim sağlayabiliriz.
Evet. Peki kalıcı makyaj konusunda hizmet verdiğiniz takdirde hangi saatler arasında sizden randevu alınabilir?
Sabah 11 ile akşam 18 arası
Bu saatler arasında da cumartesi günü herhalde çalışıyorsunuz.
çalışıyoruz. Pazar günleri de o kadar yoruluyorum ki <laughs> yani eve gidip herhalde pazartesi akşamına kadar uyuyacak duruma geliyorum. Çünkü her gün neredeyse 10 tane sıfır işlem, işte 2-3 tane rötuş çıkarıyoruz. Yani bedenen o kadar yoruluyorum ki gözlerim de yoruluyor.
Kesinlikle.
O yüzden 10 tanenin üstüne almamaya çalışıyorum ben.
Evet.
Pazar günü de kendime ayırıyorum. Kitap okuyorum, sizi izliyorum. <laughs> En güzel şeyleri.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kalıcı makyaj konusunda gerçekten bir uzmansınız ki bunu da eğitimci kimliğinizle zaten ispat ediyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz proje gerçekten de çok çok güzel. Birçok kişinin ilgisini çekecektir ve umuyoruz ki bu projede size destek olacak olan meslektaşlarınız da olur. Birlikte böyle bir şeyi yapma imkanınız olur.
İnşallah, İnşallah, İnşallah. Ben çok isterim. Çok çok isterim. Tek hedefim zaten bu benim.
İnşallah diyoruz.
Yani onların mutlu olması o kadar iyi bir şey ki ben bir hafta önce 4 tane alopesi hastasına yaptım. Ve o hüngür hüngür ağlıyor. Ben ağlıyorum. Çalışanlar, ekibim ağlıyor. Yani o kadar mutluluk gözyaşları ki bu beni aslında daha da iyi yapmama sebep oluyor. Daha iyi ne yapabilirim?
Evet.
Benim için tek hedef bu. En iyisi.
Evet. Tek hedef bu dediniz. Başka hedef yok mu?
Kalıcı makyajda bu. Benim tek hedefim kalıcı makyajda en iyisi olabilmek. Makyaj da yapıyorum. Profesyonel makyaj da yapıyorum ama kalıcı makyajı daha çok seviyorum.
Harika diyoruz. Öyleyse kalıcı makyaj sizin kalıcı kimliğiniz olsun diyoruz biz de.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler katılımınız için, sağ olunuz.
<laughs> Rica ederim.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, gerçekten de hedefini belirlemiş muhteşem bir kalıcı makyaj uzmanıyla muhteşem bir sohbet gerçekleştirdik. Sayın Emrah Elibol'la. Hoşçakalın.